Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu Brawl Stars videolarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. O zaman hemen geçelim. Hemen böyle. Şu arkadaşlar Semih varmış. Kaç karakter varmış? Altı karakteri varmış. Güzel, kabul edelim bunu. Evet arkadaşlar, hemen uzatmadan tek hesaplaşmada oynamaya başlamam ama ilk önce oynamaya başlamadan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonradan hemen bu jeton katlayıcımızı alalım arkadaşlar. Hemen maça başlayalım. O zaman hemen maça başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen maça başlayalım. Bu videoların devamını gelmek istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce şu Poco'yu almayla başlayacağım. İlk önce şu Poco'yu bir alalım. Tamamdır. İlk killimiz Poco oldu. İsmi de Azabat'mış. Güzel. Tamam, birinci killimizi aldık. Hemen ikinci killimizi galiba Nita olacak. İkinci killimiz de Nita olacağına göre hemen aynen Nita'yı da kestik çok rahat bir şekilde. Nita da ikinci killimiz oldu. Hemen şuradaki Shelly de üçüncü killimiz olacak galiba Shelly. Allah, neyse. Ultiyi oraya attı. Neyse, sıkıntı değil. Hemen bunu keselim. Güzel bir şekilde kestik. Colt'lar beni hep öldürüyor. Ah be. Arkadaşlar Colt'lar beni hep öldürüyor ya. Neyse. altmış dört jeton verdi. Gayet güzel. Arkadaşlar bugün ne yapalım sizce? E, Brawl Stars'a yeni başladığım için hiçbir şeyim yok daha. Bunları geliştireceğim daha da çok. Hemen o zaman Shelly ile ikinci maçımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen Shelly ile ikinci maçımızı yapalım. Şurada bir Shelly var ama onu almayacağım. Okey, ortak olak mı? Ortak ortak. Neyse, olmayalım. Hiçbiriyle ortak olmayın arkadaşlar. Tamam. Şuraya geçtik. Şimdi arkadaşlar bu serileri tekrar diyorum arkadaşlar, bak bu serilerin devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Pat. Burada bir var diyecektim. Burada bir yokmuş. Tamam, o zaman gidelim. Bu arada Shelly takıldı, dur. Tamamdır. Bakın Poco'yu alacağız. Pat. Oo. Ben ikili kavgalara Shelly ile ve ultisi açık Shelly ile dalmayı çok seviyorum. Hayır. Oğlum, beni hep Colt'lar alırdı. Bu sefer de El Primo aldı. Ama El Primo ilk bir kez aldı. Yani hiç El Primo'ya ölmemiştim. Arkadaşlar Hemen o zaman karakterimizi değiştirelim mi? Barley mi alalım, Barley mi alalım, Barley mi alalım, Barley alalım. Barley ile bir kez de maç yapalım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Come on, come on baby. Come on, Colt. Şöyle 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 şöyle. Alırız bu Nita'yı ya. Yani arkadaşlar Barley ile Nita'yı aldık bayağı arkadaşlar. Şimdi hemen diğer maç bu <laughs> diğer maçımıza başlayalım diyorum. Hemen diğer killerimize gidelim arkadaşlar. Hemen diğer killerimiz neredeymiş? Buradaymış. Neredeymiş? Buradaymış. Neredeymiş? Buradaymış. Neredeymiş? Aa! O nasıl oldu ya? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Neyse. Artı bir kupa. Önemli değil. Ha, haber geldik. Haberlerde ne varmış arkadaşlar? Haberlere de bakalım. Haberlerde ne varmış? Arkadaşlar bu videonun ardından hemen Roblox videosu gelecek. Konuşamadım pardon. Roblox videosu gelecek. Ben en iyisi Shelly ile devam edeyim. Shelly en sevdiğim karakterlerden biridir arkadaşlar. Brawl Stars. Brawl, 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 Brawl Stars. Brawl Stars. Uf, yes, yes. Güzel aldık, güzel aldık. Ben Rosaları Shelly ile öldürmeye bayılıyorum ama ya. Böyle pat diye ölüyor ya. Rosaları öldürmek cidden çok keyifli. Shelly ile yakına gidip Rosa'yı öldürmek çok keyifli bir şey benim için. El Primo G G. El Primo G G G G. G G oldun sen bu arada. Hop. Bro. Sen de öldün artık değil mi? Oo, abi. Nasıl ölmedi o ya? Ah aga be. Neyse arkadaşlar. Kulüp kuralım mı? Dur, kulüp ara değil. Bu kulübü oluşturmak için beş deneyim seviyesine ulaşman gerekir. Of, beş deneyim seviyesi ne ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Sizi seviyorum. Bay bay. Sevgiyle kalın.